Şu garip canavarı öldürmeye çalışacağız. <coughs> Bana bir silahımızı alalım. Silahımızın yerini de ezberledik be. Wow. Gidelim. Şu garibanı bir bulalım. Nerede lan bu gariban? Oğlum bu gariban yok. Aa, düşüyorum. Aa. Yarına düştü. Anan. Oğlum bu ne? Alem bunlar. Oğlum bunlar çok tatlı değilmiş lan. Bunlar çok tatlı. Ay. Ana. Anne. Oğlum tipe bak. Oğlum tipe bak. Tipe bak lan. Ne diyor oğlum? Oğlum tipe bak. Vurun lan şunu. Anne. Ya ölmüyor bu. Oğlum ölümsüzlüğü bulmuş adam. Anne. Ya vurulmuyor oğlum, vurulmuyor ya. Gel lan sıcaksa. Onları sana yedirir miyim sanıyorsunuz? Onları sana yedirir miyim? Öldürdüm. Çıkıyorum. Au! Vuruldum. Oğlum orada biri var. Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ben bunun önünden geçmem. Dermiş. Gel lan. Gel. Ya oğlum yeter bak.
Uf, vurduk. 20 tane oyunu silmişsindir ve kel kalıyormuş gibi hissediyorsun. <coughs> Lan bu ne lan? Gıcık tuttu. Oha oğlum, bunlar spamlanıyor mu lan rastgele? Bunlar bence rastgele spamlanıyor. Bence de. Üstünlük. Ya vurulmuyor bunlar, ateş açıyormuş. Oluyor. Ne diyor oğlum? Ben bunun önden geçmem. Oha.
Mutfak sesi açtım.
Gel buraya. Gel lan. Oğlum bir. Ne diyor o? Abi selamünaleyküm, Allah çarpsın ki çok iyi bir insansın. Yalan söylüyorsa şuradan şuraya gitmek nasip olmasın. Abi. Ay. Oğlum ne oluyor? O zaman orada şeyler oluyor. Aa, ölüyorum bak. Çok ayıp. Sizin için video çıkarmak değer. Daha bunun montajları var oğlum. Montaj kim bilir ne kadar sürecek. Biliyorsunuz mu siz? Ne oluyor? Oğlum bu ne? Ne oluyor oğlum? Aa, kurt öldü. Oğlum adam bir 3000 canla geliyor. Biz bunu nasıl öldürelim? Abi ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Al ölür. An! Spamlamış ya. Ay yani oğlum neden spamlandığını ben de bilmiyorum yani. Oğlum. Oğlum ne yapıyor bu? Aklının içine sıkarım ha. Oğlum oradan o da patlamış cin gibi bakıyor. Nasıl bir tip lan o? Dur şunu bir kapatalım da rahat rahat yapalım. Aa ölüyorum. Öleceğim, öleceğim. Bir bırak beni. Oğlum ben bunun önünden geçmem. Bu dermiş. Anne oğlum o ne? Aa, ne oluyor? Ne yapıyorsun sen? Ölecek misin?
Vurulacaksın. Oh my god. Wow. Oğlum ne oluyor lan? Dur. Yarışmacımız Yaşar istikametini aldı. Yaşar muhteşem şekilde vuruyor. Çok iyi vurarım kanka. <laughs> Ne oldu? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum hepsi benim üstüme geliyor. Hepsini öldüreceğim. Kurt varmış. Oğlum yeter he. Ya vurulmuyor. Ya vurul vurul bak döverim. Oğlum ölmüyor bu. Oha kurt. <coughs> Gıcık tuttu. Akurt benimle düğünde oynar mısın? Dermiş. O ne diyor oğlum dermiş. Ne oluyor oğlum? Yine bak. Oğlum kaç tane kurt spamlanıyor? Ya yürü git. Oğlum git bak git git. Gel. Ne diyor oğlum? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Gel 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 sana. Beyler ben bu videoyu bitireceğim. Böyle olmuyor. Bunlar spamlanıp spamlanıp duruyor. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.